Dersimize devam ediyoruz. Güncelle butonuna basıp artık bu verileri güncellememiz lazım. Şimdi index.php sayfamıza dönüyoruz. Burada bir case komutu oluşturacağız. Neden oluşturuyoruz? Hemen onu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi kullanıcı düzenle de kullanıcı güncelle diye bir tane değer göndermiştik index sayfamıza. Yani bu butona bastığımızda gördüğünüz gibi kullanıcı güncelle diye bir değer gönderiliyor. Bu değeri yakalamam lazım ki ben verilerimi güncelleyebileyim. Index sayfamıza gelelim. Case neyi yakalayacak? Kullanıcı güncelle, kullanıcı güncelle. Tamam, bunu yakaladığı zaman bir sayfa include etsin. Include hangi sayfayı include edecek? Kullanıcı güncelle nokta php. Kullanıcı güncelle şu sayfayı bize include edecek ve break'le buradaki kodumuzu sonlandırıyoruz. CTRL-S ile kaydettik. Buradaki kodumuz bu kadar, index sayfasında değişiklik yapacağımız. Artık kullanıcı güncelle PHP oluşturabiliriz. Burada PHP taglarımızı açıyoruz. Ve içine kodlamamızı yapacağız. İşte daha önceden yolladığımız bir hidden'la, hidden şeklinde gizli bir şekilde yolladığımız bir ID değişkeni vardı. Bu ID değerin değişkeni burada yakalamamız lazım. Onu nasıl yakalayacağız? ID eşittir post metoduyla yakalayacağız. Çünkü bu post metoduyla yollanmış bir form içinde, bir tablo içinde gönderdiğim bir değer. Bunu post metoduyla yakaladık. ID. Tamam. Şimdi başka veriler de yakalamam lazım ki onların üzerinde değişiklikler yapabileyim. Bunlar ne olacak arkadaşlar? İşte bu kullanıcı düzenle sayfasındaki value değerleri değil de name değerlerini kullanarak arkadaşlar bir yakalama işlemi yapacağız. Buradaki kullanıcı adı, şifre, mail ve ad soyad. Şimdi bunları alalım. Kullanıcı adı eşittir post neydi? Kullanıcı adı. Oradaki değerin aynısı. Name'in aynısını yazıyoruz. Şimdi diğeri neydi? Kullanıcı adı, şifre, şifre. Diğeri neydi? Mail, mail. Neydi? Kullanıcı adı sonuncusu. Ad soyad. Yani value değeri name yazmıyoruz. Ne olsun burada? Ad soyad, ad soyad.
Ve bunları da post metoduyla çağırdıktan sonra yine MySQL kodumuzu yazabiliriz. Burada bir güncelle, artık güncelleme işlemi yapacağımız için güncelle adında bir değişkene ihtiyacım var. MySQL query, MySQL query, unutmadan parantezimizi açıp kapatalım. İçine artık SQL kodumuzu yazacağız. Burada kullanacağımız SQL kodu arkadaşlar artık update, update user, user tablomun adıydı veri tabanındaki update user set. Update nokta nokta set komutu ve buradaki nokta nokta update etmek istediğim tablonun adı ve komutumuz update set. Onu yazdıktan sonra artık alanlarımın adını yazacağım. User nickname. User nickname benim ne? Kullanıcı veri tabanındaki kullanıcılarımın kullanıcı isimlerinin alanı. Daha sonra user pass, user mail ve username'i kullanacağız. User nickname yanlış yazmışız. User nickname eşittir. Ne olmasını istiyorum ben arkadaşlar user nickname'in? User nickname buradan gelen kullanıcı adı değişkeni olacak. Yani benim kullanıcımın ekrana yazdığı yeni değer olacak artık. Daha sonra ne var? User pass, veri tabanımdaki hali user pass. Bu da ne olacak? Dolar şifre. Daha sonra veri tabanımdaki alan user mail ve ben bunun ne olmasını istiyorum? Dolar mail ile gelen yeni değer olmasını istiyorum. Ekrandan yazdığım zaman yeni gelen değer. En sonunda username alanı kaldı. Bu alanın da ne olmasını istiyorum? Bu gelen ad soyad değişkeni olmasını istiyorum. Kaydettim. Şimdi bir if koduyla bu kodumuzun çalışıp çalışmadığını denetleyeceğiz. Ve yani hangi kodumuzun güncellenin CTRL V ile yapıştıralım. Echo ile eğer kodumuz düzgün çalışırsa if koduyla kontrol etsin. Üye güncelleme başarılı yazsın ve bizi bir yönlendirme işlemine tabi tutsun. Bunun için header refresh kodunu kullanacağız. Header refresh URL'miz Index.php nereye yönlendirecek bizi arkadaşlar? Eğer güncelleme başarılıysa beni buraya yollamasını, yönlendirmesini istiyorum. O da index.php xx all users. Soru işareti xx eşittir all users sayfasına yönlendirsin. Olur da eğer kodumda bir hata varsa, çalışmıyorsa bana ekranda üye güncellenemedi, tekrar deneyin şeklinde bir uyarı versin ve beni nereye yönlendirsin? Şuraya yönlendirsin arkadaşlar. Kullanıcının bu verilerinin bana ekrana yansıdığı yere göndersin. Veri tabanından gelen verilerin ekranıma yansıdığı yere gönder. Orası ne? Edit user ID ile olan yönlendirmemiz. Şu şekilde burayı edit user and id eşittir dolar ID şeklinde olan kodumuza yazacağız. Daha doğrusu linkimizi yazacağız. Ve if kodumuz da tamam. Ctrl S ile kaydedelim. Bakalım kodlarımızda bir hata var mı? Çalışıyor mu? Index sayfamıza geldik. Kayıtlı üyelere bastık. Birinci mesela Eğitim Office Emre info'yu değiştirmek istiyorum. Eğitim Office, araya bir çizgi attım. Şifremi 1 2 3 4 5 yaptım. Mailimi info 1 yaptım. Soyadımı da Emre Emre yazdım. Ad soyadımı. Güncelle dedim. Kullanıcı güncelle satır 12'de hata verdi. Kullanıcı güncelle satır 12'mizi kontrol edelim. Ne gibi bir hatamız var? Arkadaşlar, header refresh. Header refresh kodunda bir eksiğimiz var. Header refresh kodu çift tırnaklar içinde yazılır. Kaydedelim. Geri gelelim. Index kayıt üyeler. Birinci kişiyi değiştir. Eğitim ofis 1 2 3 4 5, maili 1. Bu da Emre Emre olsun. Güncelle dedik. Üye güncelleme başarılı dedi ve beni buraya yönlendirdi. Gördüğünüz gibi yalnız bir kodda hata var. Bütün herkesin verilerini değiştirdi. Acaba kodumuzun neresinde bir hata yaptık? MySQL kodumuza bakıyoruz. Hatamız şu arkadaşlar. Ne dedik? Update user set. Yani bunu şey gibi düşün. Hani select yıldız from user, tablodan bütün verileri seç diyorduk ya, yıldız koyuyorduk yerine. Ve bu da onun gibi, şu anda herhangi bir özellik belirtmediğim için bütün tablodaki verileri update etti. Şimdi burada MySQL kodumuzda eksiklik var arkadaşlar. Bu alanların yerine bunları update et ama nerede? Where user id eşittir Biz buradaki ID değişkenini boşa çekmedik değil mi arkadaşlar? Bu gelen ID değişkenine, yani hangi kişinin, birinci kişinin bilgilerini değiştirmek istiyorsak birinci ID'deki alanları değiştir. Bütün tablodaki alanları değiştirme. Bu şekilde bir ekleme yapmadığımız için kodumuza ne oldu? Bütün alandaki veriler değişti. Şimdi ikinci alanımız neydi eskiden? Angry Again'di. Şifresi 1234'tü. Mail adresi admin'di ve adı Okan'dı. Güncelle dedik. Güncelleme başarılı dedi. Ve gördüğünüz gibi kodumuz tamamen doğru çalışıyor. Güncelle işlemimiz tamamlandı bütün alanlardaki. Ve değiştire basalım. Üçüncü kişi de değiştirelim. Bu da admin'di. Kullanıcı adı admin. Şifresi 12345. Bu da admin 1'di ve adı da admin'di. Güncelle dedik. Onda güncellendi ve veri tabanımızı kontrol edelim. User tara. Gördüğünüz gibi bütün veriler güncellenmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu dersimizde neyi gördük? Kullanıcı düzenle PHP'de gönderdiğimiz kullanıcı güncelle verisini indeks sayfasına case ile yakaladık ve ne yaptık? Kullanıcı güncelle PHP'mize kendimizi yönlendirdik. ID'yi çektik. Hangi ID'ydi arkadaşlar? Bu hidden'la yollanan ID'yi çektik ve bu kullanıcı düzenle sayfasındaki name'leri kullanarak, name'leri, value'ları değil, value olsaydı bu son değer çekilmezdi arkadaşlar. Çünkü burada gördüğünüz gibi value name ama isim name'i ad soyad. Bu şekilde name'leri kullanarak değerleri de çektik post metoduyla. Daha sonra MySQL query ile update set, yani veri tabanındaki tablonun güncelleme kodu olan update set kodunu kullanarak güncellememizi yaptık ve veri tabanındaki tablomuzdaki bilgileri güncellemiş olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.